Emirdağlı olmaktan mutlu musunuz abi?
Bir kere abi önce Türk olmaktan mutluyum. Yarın ne? 29 Ekim. Cumhuriyet'in 100. yılı, çok güzel. Ondan sonra Müslüman olmaktan, ondan sonra Emirdağ olmaktan mutluyum. İyi ki ben bu coğrafyada doğmuşum diyorum. Burayı 24 saat canlı olarak izliyoruz biz abi. Ama sen bunu adaçala kursan, iki de güvenlikçi koysan başına, etrafı telle çeksen, bir de kamera sistemi kursan, hırsız çalamaz. Sen de devletin kar eder. Öyle ama zaten devletin kar etmez. O hırsız çok şebeke. Bunlar gibi falan profesyonel. Maskeleri, eldivenleri falan var onlar ya. Bunlar hiç yakalayamadılar.
Bayağı bile bile gelmişler.
Eskişehir'e gittim gereken içime bir şey oluyor. Emirdağ güzel yer.
Her seferinde oluyor mu?
Her seferinde oluyor.
Bu Emirdağ sevgisi nasıl bir şey böyle? Herkes aynı şeyi söylüyor.
Bence herkesin kendi memleketi öyle abi. Benden alakalı değil. Mesela sen Eskişehir'e giderken de sende de aynısı oluyordur bence. Sonra hırsızı yakaladık, baktık hiç Emirdağ'la alakası yok adamın. Adam Afyon'da bile değil. Eskişehir'den gelmiş. Bizim burada kabloyu çalmış adam.
Evet, herkese merhaba. Memleketten Hikayeler serisine devam ediyoruz. Bugün Emirdağ'da Ceylan Özkara ile beraberiz. Çağdaş Elektrik ve Enerji İzleme Sistemlerinden Ceylan Özkara.
Doğru.
Evet sevgili Ceylan Özkara, önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tanıyalım. Adım Çağdaş Elektrik Ceylan Özkara. Kaç yılında başladım? 99 yılında ilk dükkanımı açtım. 84 yılında falan ilk meslek hayatıma başladım. 33 yıllık elektrikçiyim. 23 yıldır da dükkanım var.
Çoluk çocuk abi.
Çoluk çocuk, iki oğlan, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Uzun yıllardır Emirdağ'da bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Ama Emirdağ sınırlarını da aşmış durumdasınız.
Açtık. Yani şey olarak, çalışma olarak açtık. Ama gittik mi özlemden geri geliyor Emirdağ'a.
Emirdağ sevgisi başka diyorsunuz yani.
Başka. Eskişehir'e gittim gereken içime bir şey oluyor. Emirdağ güzel yer.
Her seferinde oluyor mu?
Her seferinde oluyor.
Bu Emirdağ sevgisi nasıl bir şey böyle? Herkes aynı şeyi söylüyor.
Bence herkesin kendi memleketi öyle abi. Benimle alakalı değil. Mesela sen Eskişehir'e giderken de sende de aynısı oluyordur bence. Akşam evine gidiyorsun sonuçta ya. Tanıdığın insanlar var.
Kendi yurdun gibi oluyor değil mi? Evet.
Vatanımız ya.
Avrupalı Türkler, gurbetçiler özellikle yazın buraya çok sık geliyorlar, yoğun geliyorlar. Avrupalı Türklerle çalışıyor musunuz burada? Bunlar, o kişiler sizin bu buluşlarınız için ne söylüyorlar? Çünkü ciddi buluşlarınız var, ciddi bir mucitlik var burada. Bunun için ne söylüyorlar onlar?
Benim Avrupa'ya bile yapıp gönderdiğim bir tane pano var. Yaptım buradan götürdü adam, taktım kullanıyorum bilmiyorum.
Ya tabii orada olsan daha çok para kazanırsın diyor. Oraya gel. Orada çalış. Burayı boş ver. Burada az para kazanıyor. Hakkını alamıyorsun diyor. Orada 8 saat çalışsan burada 30 saatte kazandığın parayı kazanırsın diyor. Ben burada kaç saat? Sabah saat 8'de kalkıyorum. Akşam 1'e 2, 3'e kadar çalışıyorum. Bazen 20-22 saat çalıştığımız gün de oluyor. Ama 15 saat kesin çalışıyorum. Ya onların iki katı. Bize katkısı var. Tarımsalda bizim 100 abonemiz varsa bunun 30 Avrupalı zaten. Ekonomik olarak parasını direkt veriyor. O da bize güç veriyor zaten. Sonra destekliyor bu konuları. Adama diyorum ki biz böyle bir şey yapalım. Tamam. Ne lazım? Parasını veriyor. Mesela bizde Necati Doğan var. Avrupalı değil ama tarımda bir numara Emirdağ'da. Bizim önümüzü bu modemlerde açan adamlardan birisi o. Biz ona ilk önce dedik, o bize telefon etti, abone oldu. Dedi ki bana 10 modem lazım. Bizim modemlerimiz kendimizin, müşterimizin değil. Bu malzemeyi biz müşteriye taktık ya. İşi bitti mi geri alıyoruz. Müşteride kalmıyor bu malzeme. Çünkü onun hiçbir işine yaramaz. Onun bir server kurması lazım. O server kuramaz zaten. O modem için server yazdık. Biz 1000 modem için bir server kurdurduk. Şu anda yıllık bir ödemesi var onun. Dolarla alakalı. 2024'te bakacağız kaç para olacak. Abim para ne dedi ya? Hemen hesaba gönderdi. İşte o da ne yapıyorsa güç veriyor. Hemen alıyor o modem takıyor. Böyle katkıları var. Avrupa'nın bize çok büyük katkısı var.
Bu buluşlar için ne diyorlar peki? Onlarla konuşuyor musunuz?
Avrupa'da yok diyor. Bunun aynısı orada yok. Mümkün değil diyor. Orada olsan daha iyi yere gelirsin diyor. Ya da sahip çıkarlar diyor. Ama burada maalesef sahip çıkmıyorlar işte.
Burada neler yapıyorsunuz abi?
Burada enerji, suyu, elektriği nasıl kullandığını, ne kadar tüketildiğini hepsini biz izliyoruz uzaktan. Ama ondan sonra da ne yaptık şimdi? Görüntü olarak bu hırsızlıklarla alakalı trafoların görüntülerini izleyelim dedik. Tam bir enerji izleme merkezi oldu bizim burası.
Evet.
Yani önceden yarım yamalaksa şimdi bütünleşti.
Peki bu işe nasıl başladınız? En başlara bir dönelim.
En başta basit ev elektriği. Bildiğin lamba tamiri, priz tamiri, inşaat elektriği. Onlardan başladık.
Hı hı.
Ama o zaman ekip daha kalabalık oluyordu, iş daha zor oluyordu. Dedik sonra bu işi basitleştirelim, kendimize küçük bir iş yapalım ama yapılamayan bir işi yapalım diye. İlk önce içme sularından başladık. İlk başladığımız köy Eşrefli. Orada radyo frekans yaptık, çok büyük zarar ettik, yapamadık. Olmadı. Çünkü bu iş önce deneme yanılmayla oluyor. Yani sen okursun dersin ya bu %100 oluyor, taktın olmuyor ya. Demek ki deneyip yanılacaksın, göreceksin, ondan sonra olacak. Ondan sonra zaman saati taktık, o da olmadı. Ondan sonra internet üzerinden yazılım yaptırmamız gerekti. Sayaçları okuyabiliyorduk ama depoları göremiyorduk. Afyon'da bir arkadaşa bir yazılım yaptırdık. 20 tane falan ondan cihaz aldık. O güzeldi. Sonra İstanbul'da işte Grup Ar-Ge ile tanışınca ona değişik bir yazılım yaptırdık. O suların seviyelerini görüyor, aktığını görüyor, hızlı boşaldığını görüyor. Yani patladığında öyle bir sistem oluyor. Şu anda zaten 3 köyümüzde patlak var. Muhtarlar arıyor, bak bulamadılar. Ama biz diyor ki sistemde patlak var. Bulacaklar. Eğer bu sistem olmasın, onlar bir ay ona bakmasın, bir ay o patlaktan su gidecek. Ama bir ay sonra su parası 2 geliyorsa 10 gelecek. Karı 8 lira. Yani elektrikte çok karı var vatandaşın bu konuda.
Takip edince yani sen şöyle düşün abi, yüksekten bir insan takip ediyor. Ne yaptığını görüyor. Elektriğin suyun da ne yaptığını görüyor. Tasarruf ediyor. Karın oluyor. Bu yalnız içme sularındaki karı. Büyük fabrikalarda, işletmelerde mesela mermer ocaklarında. Orada da baktığımız yerler var. Yaklaşık 250-300 tane fabrikaya bakıyoruz uzaktan. Mesela bir örnek verelim. Mantar fabrikasına örnek vererek. Günlük tüketimi nedir? 5000 kWh elektrik kullanıyorsa reaktif ve kapasitif cezaya girdi mi 2-3 bin girse ay sonuna kadar 50 bin, 100 bin, belki 200 bin lira ceza ödeyebilir. Ama bizim sayemizde cezayı ödemiyor. Biz bakıyoruz.
Sizin yaptığınız bu sistemler bunu ortadan kaldırıyor.
Ortadan kaldırıyor. Ortadan kaldırmıyorsa o sistem yine ceza oluyor da biz cezayı görünce gidip müdahale ediyoruz. O sayede o fabrikatör kar ediyor. Bize çok cüzi bir para veriyor zaten. Ondan sonra neye bakıyoruz?
Hırsızlıklara karşı.
Tarımsal sulamada, ondan sonra çiftçiyle ilgili bir çalışma yaptık mesela. Biz bu fabrikayı tamamladık. İçme suyunu tamamladık. Cezaları çözdük. Sonra çiftçilere baktık. Ne yapıyor çiftçi? Gidiyor kuyuyu kendi açıyor, kapatıyor. Kaç saat suladığını, kaç kilowatt suladığını bilmiyor. İşçi kuyuyu çalıştırmış mı, çalıştırmamış mı onu bilmiyor. Çiftçiye bir modem taktık. Önce sayacını izleme imkanı verdik ona. Ondan sonra çiftçiye bir yetki verdik. Bizim üzerimizden kuyusunu durdurup çalıştırabiliyor. Mesela çok büyük tarlalar olan çiftçilerimiz var. Adamın kuyusu burada, atıyorum tarlası 1 kilometre, 2 kilometre ileride suladığı yer. Bir boru çıkmış, ne yapması lazım? 2 kilometre gelmesi lazım çamurda, traktörle ya da yürüyerek kapatması lazım, açması lazım. Ama bizim üzerimizde sistemden hiç evinden bile yatarken kapatıyor. Patlağını çatlağını yaptırıyor, yer açtırıyor suyunu. Öyle bir imkanı var.
Yani ben dünyanın neresinde olursam olayım sizin sisteminizi kullanarak
Kapatıp açabilirsiniz. Görebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
muhteşem bir sistem bu.
Muhteşem sistem.
Ve bu Emirdağ'ın merkezinde bunu konuşuyoruz şu anda.
Evet, doğru. Ya birebir aynısı zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yok. Onu da nereden biliyoruz? Bize yazılım yapan firma diyor ki bunun birebir aynısı Türkiye'de yok diyor. Yani senin bizden talep ettiğin. Çünkü biz ondan talep ediyor, o bizim dediğimize göre yazılım yapıyor. Bir de bu adam Türkiye'de lider yani bunun üzerine yazılım yapan yok. O zaman ne oluyor? O da öyle dediğine göre demek ki bunun aynısı Türkiye'de birebir yok. Varsa da biz gider onu da yaparız ama zannetmiyorum yoktur yani. Çiftçi bunda çalıştıktan sonra uzun yıllardır oluyordu zaten hırsızlık. Ama biz o zaman hiç hırsızlıkla ilgili bir çalışma yapmadık. Adam geliyor kabloyu çalıyor, trafoyu çalıyor, boruyu çalıyor, tabancayı çalıyor. Yani onda da suladığı biz tabanca diyoruz, onları çalıyor. Gübrelerini çalıyor. Onunla ilgili bir çalışma yapalım dedik. Bir arkadaş da dedi ki biz bunu izleriz uzaktan. Siz yaparsanız size yardımcı oluruz dedi. İzlerseniz birkaç deneme yaptık, olmadı. İşte daha yeni bundan bir ay önce falan denememiz başarıya ulaştı. Şu anda 23 noktayı canlı olarak izliyoruz. Ve bir ay kayıt yapıyor kameralarımız. Ha, hırsız ne yapıyor? Kamerayla kayıt cihazını beraber çalıyor, biz de çalamaz. Çünkü kameranın olduğu yerde bizim kayıt cihazımız yok. Bizim kayıt cihazımız merkezlerde. Merkezleri çalması lazım. Ha, çok akıllı hırsızdan merkezin elektriğini kesmesi lazım. Elektriği de kesemez. Çünkü kameralarımız ve merkezlerimiz güneş panelleriyle çalışıyor bizim. Akülerimiz var. Onu da öyle çözdük.
Hırsızın hiçbir şansı yok o zaman burada.
Hırsız da yakaladık. Yok. Yakaladık da zaten. 10 tane 11 tane falan hırsız yakaladık. 4-5 tanesi yatıyor şu anda. Sıkıntı yok. Kablomuzu kestiği zaman mesela bize ait bir kuyunun kablosunu kestiği zaman iş yerimizde bir değişik alarm sistemimiz var. Oraya bir tane düşen mesaj bize dakikada bir tane gelmeye başlıyor. Biz o mesajı durduruncaya kadar. O zaman da bakıyoruz kameradan kimin kablosu çalındı. Mesela Ahmet'in kablosu çalındı. Kameradan baktığımız zaman zaten hırsızı görüyoruz biz. Jandarmaya haber veriyor. Gidip onları yakalıyorlar yani. Sorun yok. Müşteri kendi de yakalayabilir.
Anlık görüntü alma şansı var çünkü orada.
Var. Ve görüntü bir ay kaydediliyor.
Bir ay kaydediyor.
Şeylerimiz çok büyük. Mesela hafıza kartlarımızda 10 terabayt, 4 tane, 5 tane, 6 tane şey var. Yani 60-70 terabayt hafıza kartları var. Yani böyle bir ay iki ayda silecek gibi değil. Ve onu oraya gitmenize gerek yok. Normalde siz mesela bir kayıt cihazının kaydını almak için nereye gideceksiniz? Yanına gideceksiniz. Biz kendi merkezimizden, dükkanımızdan, cep telefonumuzdan ya da herhangi bir bilgisayardan o kayıtları alabiliyoruz. Mesela önce nasıl oluyor? Sizin bir evinizi soydukları zaman jandarma ya da polis gelip evdeki kayıt cihazından kayıt alıyor. Bizde öyle yok. İstediğin her noktada biz kaydımızı alabiliriz.
Peki sularla alakalı bir ölçüm konusu da var. Onu nasıl yapıyorsunuz abi?
Mesela bir depo düşün 3 metre. 2,5 metresine biz şamandıra koyuyoruz. Metin bir tane getir. Manyetik şamandıra en son yaptığımız o zaten. Bir de şey manuel getir. Yani normal kablolu. Önce normal kablolu şamandıra yaptık. Suyun içinde kablo dura dura abi sertleşiyor. Gazlık gibi oluyor. O zaman ne oluyor? Su yukarı kalkıyor ama şamandıra yukarı kalkmıyor. Bizi yanıltıyor. Ondan sonra ilk önce var Çin'den bulduk. Şimdi Türkiye'ye Çin'den getirip biz alabiliyoruz. 5 tane getirdik, mıknatıs da çalışıyor abi. Yani bunun böyle donma şansı var yok. Bak bu bizim ilk şamandıra. Sıkıntı bu. Bunu alıyorsun abi, suya atıyorsun. Oraya koymuyorum şey. Görünmez. Bunu suya koydun ya abi. Bu suda mesela bak ne kadar yumuşak. 2 sene sonra bu suda aynı bildiğin odun gibi oluyor abi. İnip kalkmıyor. O zaman sıkıntı. Bu mesela orada bir modül var. Bir tane de modül getirmedim. Giriş ya da çıkış. Modülün bu ışığını yakıyor. Işık yandı mı sen şeyden ışık görebiliyor. Hani internet üzerinden oradan senin server'ı. Bizim İstanbul'da server'ımız var.
Hı.
1000 tane modem takabileceğimiz gibi yıllık 150 bin lira para ödüyor. Bu yıl 150 bin liraydı. Artık önümüzdeki yıl 200 mi olur, 250 mi olur, o dolarla yani. Dolarla değişiyor. O server'a gidiyor ilk önce mesaj ama bunu 60 saniyede gidiyor server'a. 60 saniyede bize geliyor. Biz bir dakikada bunun aşağıda mı yukarıda mı olduğunu görüyoruz. Bundan kaç tane takıyor? Bir tane 30 santime takıyorsun. Bir tane 1 metreye takıyorsun. Bir tane 1,5'a takıyorsun. Bu eğer 30 santime böyle olursa sen diyorsun ki 30 santim su var. Çarpıyorsun onu metrekaresini. 30 santim diyelim 30 ton su alıyor. Ya bizim depomuzda 30 ton su var. İkinci şamandıraya geldiğinde zaten sen bir kere yazmışsın ya oraya yazılma 30 ton diye. O kendi otomatik 30 tonu yazıyor. İkinci şamandıraya geldiğinde 60 tonsa 60 ton su var yazıyor. Eksildi mi 60 ton bitti. Sana mesaj da geliyor zaten. Diyor 60 ton, 30 ton bitti, taştı. Kuyu çalıştı, kuyu durdu. Elektrik kesildi, kablo kesildi. Bunlar hep tek tek geliyor sana mesaj olarak. Sistem mükemmel.
Peki içeride bir yeriniz var. Orası izleme merkezi anladığım kadarıyla.
Evet.
Orada neleri izliyorsunuz?
O merkezin aynısı evimizde de var. Evimizde böyle bir oda var zaten. Yani biz merkezde beraber yaşıyoruz zaten. Yatarken Metin merkezin dibinde uyuyor mesela. Kapatıyor, yatıyor. Akşam saat 5-6'ya kadar burada izliyorsak akşam 6'dan geri saat 1-2'ye kadar da evimizde izliyoruz sistemi. Oradan görüyor yani.
Hı hı.
Ne görüyor? Su eksilmiş, çoğalmış, azalmış veya ne bileyim birinin tarlasına kim gelmiş, kim gitmiş, hırsız mı değil mi onları görüyor. Aynı normal buradan izlediğimiz gibi evden de izliyoruz. Her yerden bakabiliyoruz yani.
Evet, az önce bakarken hatta birisi trafolardan birinin <laughs> yanına geldi.
Ha, yatıyordur. <laughs> Yatıyor adam. O işçi ya orada istirahat edecek demek ki abi.
Evet. <laughs> Biz acaba hırsız mı diye tedirgin olduk ama baktık ki orada çalışan bir işçiymiş, yatıyordu en son.
Görüyor. Ya değil. Evet. Hırsız olsa
Bunun gibi birçok şirket var, birçok daha doğrusu yer var.
var.
Siz onlara bakıyorsunuz, doğru mu?
Bak doğrudur abi. Bak Konya'da var. Akşehir'de var. Sandıklı'da var. Konya Karaman'da var. Ondan sonra Marmara Adası'nda var. Marmara Adası Çanakkale'de denizin tam ortasında ada abi. Ben gittim inanamadım. Adam bana Marmara Adası'na bakar mı dedi. Ben bakarım. Ben zannettim yakında bir yerde Marmara Adası var. Çıkınca Google'dan bir baktım. Marmara Denizi'nin ortasında ya. Sözde verdik ya cayamadık. Gittik yaptık. Gemiyle gittik oraya. Araba yükledik gemiye. Gittik geldik, işimiz bitti, gemiyle geldik. Şu an sistem orada çalışıyor.
Çok güzel.
Bak 2 yıl oldu.
Çok güzel. Yani o zaman şu anda Türkiye'nin birçok farklı ilinde işleriniz var. Ve hepsini burada siz Emirdağ'dan izliyorsunuz.
Var. Emirdağ'dan Doğru abi.
Doğru mu? O zaman abi size mucit denmesinin bir enteresanlığı yok.
Ya yok.
Nasıl çıktı bu iş? Yani böyle elektrik düğmesi vesaire falan değiştirirken buraya nasıl geldi konu?
O senin düşüncenle alakalı abi. Zaten bize ilk önce Tesla diyen kaymakamlıkta Hüseyin Bey ya. Mesela bak şu anda aramız ne kadar bozuk olsa bile bana var ya adam 10 sene önce sen Tesla gibi adamsın dedi. Demek onlar görüyor, sen bilmiyorsun. Sen yaşadığın için ne bileceksin abi bunu dedi. Sonra araştırdım baktım Tesla'ya. Dedim abi Tesla kim biz kim ya? Şimdi geçen yanına gittim oturmaya. Doğru söylüyorsun abi dedim. Çünkü biz Tesla kadar olamasak da yaptıklarımız bayağı büyük şey. Çünkü bu kameraları falan izlemek, görüntüyü oradan 20 kilometre 30 kilometre atmak falan akıl işi değil abi.
Gerçekten büyük iş bu arada.
Tabii ya ben hani şimdi içine girince sen bilemiyorsun da sonra dışarıdan baktın mı? O zaman anlıyorsun işte abi. Görüntü de kablo gibi.
Evet, Avrupa'da mesela enerjiyle alakalı ya da bu tarz konularla alakalı ciddi bir açık da var. Hiç oralara gitmeyi düşünmediniz mi?
Düşündüm. Gideyim dedim ama ben önce ülkem varken Avrupa'da ne işim var abi? Ben daha 3-4 gün 22 bin lira vergi ödedim gittim mahalleye. Ben o parayı Avrupa'ya niye vereyim ki ya? Bak bizim yaptıklarımızı onlara satabilirsin. Bizde çok iyi adamlar var. Biz YDK Mermer'de oturuyorduk. Oraya GES kurdular. Böyle 5-6 mühendis var böyle. Çok meşhur bir marka var. Schneider Elektrik. Çok güzel analizörleri var ama Alman patentli. <clears throat> Onlar dedi ki ya bizde dedi şey var. Schneider'ın bir tane analizör var. Bak bu da bir reaktif kontrol ama en son sistem bu. Harmonikleri falan da ölçebiliyor bu. O değil mi Metin bu?
Türkiye'de bundan daha yeni 3-5 de yeni yapıldı. 2-3 yıl önce yaptı bu adam. 2-3 ay önce yaptılar. Biz hemen denemek için bir tane aldık. Bunu bedava takacağız müşteriye. Bilgisayardan harmonik ölçümü yapacağız. Harmonik bu küçük elektrikli cihazlar var. Bilgisayarlar, ne bileyim, kondansatörlerin yaptığı ama elektriğe çok büyük yük getiren, gözünle göremediğin, mesela baralar üzerinde yüksek gerilim oluşturan, elektrikçi elektrik kesse bile çarpan olaylar var yani. Onları ölçüyor bunlar. Ona göre kompansasyon yapıyor. Adam diyor ki ya bizde dedi şey analizörü var Schneider'ın. Kaç para abi? 2500 euro o zaman. Gerçi gene aynı 2500 euro gene 2500 eurodur. Dedim abi bir dakika ya bizde grup Ar-Ge var ya. 2500 euroya gerek yok. 500 liraya. Yani o zaman kaç para yapar? Atıyorum 50 euro 100 euro. Aradaki farka bak çok fazla. Adam dedi ya bu daha kaliteli. Size dedim yemin ediyorum getirin takın. Bu var ya Almanlardan daha kaliteli. Gerçekten bu adamların yaptığı ürünler daha kaliteli. Bizde şeyler var. Çok değerli insanlar var. Bu adam bunu Avrupa'ya yapsın. Üstüne Schneider yazsın 5 katına geri bize satar abi. Ama işte bunu kırmak lazım. Bizde gerçekten iyi insanlar var abi. Ama keşfedeceğim, bulacağım, yaptıracağım. Desin ya bize devlet şunu yap desin valla ben aynısını yaparım. Hiç problem yok. Nasıl yapan? Yazılımcı ekibimiz var abi, adam var. Söyle. Abi parası değil şu parayı vereceğim diye yapıyor adam abi. Yaptıktan sonra sen de birleştiriyorsun. Bütününü bir bakıyor adam ya bunu kim yaptı? Bunu biz yaptık. Şey yaptık aynısını. Fark etmiyor yani. Bu görüntüleri aktarmak falan. 200 megabit internet var ya. Şimdi ben önceden megabit nedir bilmiyordum. Diyor ki şey var Superbox. <clears throat> Kaç megabit? 5 megabit. İndirme mi artık hangisi önemli? Onun birini indiremiyoruz zaten. İndirme mi yükleme mi? Şimdi yükleme 5'i geçmiyor şeyde Superbox'ta. Eve internet var şeyden fiber 50'yi geçemiyorlar. Bizim kendi evimizde internet var. Yükleme 50, indirme 1000 megabit. Adama diyor ki ya bu şeyi biraz arttırmamız lazım 50'yi. Bu sınır diyor ya. Ama bizim Süpermez depomuzda 200 megabit indirme, 200 megabit yükleme var. Yani benim aklım almıyor bunu. Alt yapı yok. Emirdağ'a git istediğin yeri gez bulamazsın. Ha belki Afyon'da Eskişehir'de falan var mı bilmiyorum da. Emirdağ'da yok. 200 megabit. Çok yüksek bir hız. O da
Eskişehir'de en azından ofisler için ben bilmiyorum.
ofislerde olamaz. Zaten abi aylık 14 bin ödemesi var. Adam onu alıp da ofiste falan takmaz ki. Fabrikasına takmaz. Fabrikada ne yapacak adam internet? Ancak çok büyük geniş alanlarda kamera izleme sistemleri falan varsa belki onlara, devlette bile yok. Niye yok? Mesela bizim buraya birçok yere polisler kamera taktı. Oraya fiber internet çek dediler. PTT diyorlar buraya fiber çek. Çekiyorlar. Veriyorlar ayda 100 lira para. Tamam. O da en fazla 50. Ben 200 diyorum. 4-5 katı. 4 katı daha hızlı bizim internetimiz ondan. Niye bizim işimize yarıyor? O sabit bakıyor. Fark etmez. Ama biz onu çeviriyor. Ne kadar hızlı çevirirsek adamın ne tarafa gittiğini o kadar hızlı görürük. Ne kadar hızlı zoom yaparsak yani buradan tuşa basar basmaz bir saniyede sen kameraya müdahale ediyorsun. O yokken bizde normal internet vardı Superbox. 5 yükleme, 25 bine indirme hızı var.
Sen basıyorsun, bir saat basılı tutuyorsun, kamera bir milim kımıldamıyor. Zaten hırsız senin menzilinden 3 dakikada kaçıyor adam ya. Ya senin 3 dakika vaktin yok. Onu yakalayacaksın. Yakaladık zaten.
Evet, anlık olarak görüyor olmak lazım.
Tabii göreceksin abi. Ha şimdi yeni yaptığımız şu Hikvision'ın plak okuması var. İlk önce onu aldık biz. 3 ay çalıştık, yapamadık. Olmuyor yani. Okuyamıyor plakayı. En son firmaya geri gönderdik. ART sistem. Ankara'dan alıyor onu. Yazılım yüklediler o kameraya. Şimdi önünden araç geçtiği zaman plakayı yazıyor, kaydediyor. Diyelim bölgede bizim 30 tane plaka okuma kameramız var. Hırsız bu bölgeyi her gün geziyor zaten. Onu öğrendik. Nasıl? Ya hırsızla çalışa çalışa. Hırsızın önce burada güzel bir keşif yaptığını, buraları bizden daha iyi bildiğini. Önceden hep diyorlar bize ya bu hırsız kesin buralı. Nereli abi? Pörnek'te çalışıyorsa Pörnekli. Biz de diyorduk herhalde Pörnek'tedir bu adam. Burayı böyle bildiğine göre. Sonra hırsızı yakaladık, baktık hiç Emirdağ'la alakası yok adamın. Adam Afyon'da bile değil yani. Eskişehir'den gelmiş. Bizim burada kabloyu çalmış adam. O zaman anladık ki hırsız buradan geziyor. Plaka okumaya sen hırsız bir kere takılırsa, baktın ki bu adam bir haftada 10 kere bu yoldan geçmiş. Bu yolda bunun bir bağlantısı yok. Elektrikçi değil, boyacı değil, tanıdık değil. Demek ki bu adam şüpheli bir adam. Gece de canı sıkıldı, saat 1'de sorguladın plakanı. Yarım saat önce bu adam buraya geçtiyse abi, o zaman bu adam şu an bölgede. O zaman operasyon işte. Adam çantada keklik.
Peki başka projeleriniz var mı şu anda? Bunları büyütmeyi düşünüyor musunuz?
Bunun ilerisi yok. Bir projemiz var, o da gece görüşlü drone alacağız. Şimdi normal drone'umuz var bizim. Hırsızı seni kovalamana gerek yok. Drone'u kaldır. Drone'un şu an menzili 10 kilometre yok. 10 kilometre mi 30 kilometre mi? 10 kilometre menzili var, 30 dakika havada kalıyor bizim drone. Sen adamı kovalamayacaksın. Adamı havadan çekeceksin çalarken abi. Çünkü kanıt lazım önce. Hani adam nasıl çaldı? Arabaya mı koydu? Ne tarafa gitti? Drone'dan 300-400 metre onu çekersen havadan zaten onu fark etmez. Drone'da müthiş bir kamera sistemi var. Çok güzel görüyor. Ama bir hırsızı gece kaçırdık ya bu şeyi. Unicorn hırsızlarını. O zaman gece görüşlü dürbün şeyimiz olsaydı drone'umuz, biz o hırsızları kaçırmazdık. O var ya 100 hırsızdan daha değerliydi abi.
Oradaki hırsızlar kaçtı ama malları kurtardınız değil mi?
Tabi onu kurtardık, onları aldık ellerinden.
O önemli çünkü orada.
Ama o hırsız çok şebeke o. Bunlar gibi falan profesyonel. Maskeleri, eldivenleri falan var onlar ya. Onlar hiç yakalayamadılar.
Bayağı bile bile gelmişler.
Tabi abi. Diyarbakır çetesi. Atları o. Onları da yakalamamız lazım.
Evet Ceylan abi, burası sizin komuta merkeziniz gibi değil mi?
Komutan, doğru, aynen öyle komutan.
Burada ne yapıyorsunuz abi? Neyi görüyorsunuz? Bir su tarafından başlayalım isterseniz.
Burada su. İçme suyunu görüyoruz abi. İnce içme suyunu görelim. Mesela geldik buraya. Pörnek Köyü'ne bakıyoruz şimdi abi. Pörnek Köyü'nde bir tane kuyuda modemimiz var. Bir tane depoda modemimiz var. Bir de depoyu gördüğümüz suyun seviyesi var abi. Şimdi biz Pörnek kuyuda depo ne demiş? Kuyuya çalış demiş. Otomatik çalışması lazım. Ama biz size bunu anlatmak için burada manuel olarak çalıştıralım.
Alalım manuele. Ünlem kalktı. Komutu aldı. Şimdi orada kontaktörler var. Motoru çalıştıran aletler. Onlar çektiği zaman çıkış bir ışığımız yani giriş bir ışığı yanacak. Hatta hırsızlığı da ben size burada anlatayım. Hırsızlık da burada görünebiliyor. Bunda yok da öbür şahıs kuyularında var. Şu an eğer çalışmazsa akımla 236, 238, 237. Şu anda pompanın çalışmaması için hiçbir sebep yok. Zaten 16.53'te bu pompa çalışmış abi. 11 amper çekiyor. Aşağı inelim. 270 santim su var abi. 70 santimde birinci sensör var. 120'de ikinci, 170'te üçüncü. Şu an bilgisayar kaçta taşıyor? Bak sensörleri buradan görebiliyoruz zaten. Su akıyor mavi. 320 santim depoya su dolduğu zaman kırmızı olur, taşar. Tekrar geri gel Metin. Depo yüksekliği 320 santimmiş. Doldu doldu ya 320'ye geldiğinde zaten otomatik olarak pompa çalışıyor ya. Bu buraya dur diyecek, otomatik kendisi durur. Bizim ona bak müdahale etmemize gerek yok.
Evet, burada ne yapıyoruz abi?
Burada şahısların trafolarını izliyor. Mesela burada şu an 23 tane normalde görüntümüz var. Mesela bir tanesini seçelim. Mustafa Özdikmen mi? Kimi seçelim? Mutlu'yu seçelim. Açalım Mutlu'yu. Burayı 24 saat canlı olarak izliyoruz biz abi. Biraz geri çekil. Şimdi bu tarla sahibi bizim abonemiz tarımsal. Bu tarlasının trafosunu, kablolarını korumak istiyor. Biz zaten kendisi bize izin veriyor. Buranın kablosunu çaldıklarında uzaktan görüyor ve bu kaydı bir ay yapabiliyor sistem. Bir ay geriye dönük kayıt yapabiliyoruz. Gece görüntüsüne bir geçelim. Bak gece nasıl görünüyor bura? Gece saat 1'de filan. Bak gece nasıl görünüyor abi. Işığı görüyor musun abi?
Evet.
Şu ışık yoksa trafo yok demektir. Şu iki ışık yoksa kablo yok demektir. Gece aynen böyle. Bu görüntünün uzaklığı 200 metreden falan bu şekilde görüyor. Araba geldi, adam geldi, net görürsün. Adam kalktığında sağa düştü, ışıklar var. 4'te kalktığında yoksa kablo gitmiş demektir. O bir saate bakacak. Biz de bakacağız. Öyle yakalıyoruz hırsızı burada. Şimdi şu normal yanıyor ya abi.
Hı hı.
Hırsız gel bu kabloyu kestiği zaman bu ışık sönüyor. Dibinde hırsız var yazıyor. Hırsız var yazdığında şu dükkanda ben size az sonra resim vereceğim bir tane. Yani kendini çekersin. Oraya bir tane mesaj geliyor. O mesaj her dakika bana, ona ve yukarı komutana gidiyor. O onu gördüğü zaman direkt buradan kameraya bakacak. Kim var? Adam var mı yok mu? Hırsızı öyle yakalıyor. O şekilde yakalıyor zaten. Öyle de bir sistem var işte şeyde.
Harika. Ellerinize sağlık. Bu video ne zaman yayınlanacak şu an tahmin edemiyorum ama bu vesileyle Cumhuriyet Bayramınızı da kutluyorum abi.
Allah razı olsun. Biz de sizi kutluyoruz abi. Çok önemli.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Çok güzel bir röportaj oldu.